Merhaba arkadaşlar, bugün One in the Chamber oynuyoruz.
Tamam, önündeyim, önündeyim.
Yanımda Algan var. One in the Chamber'ı kısaca anlatayım. Bir yay, bir ok ve bir tahta kılıcınız var. Yay tek atıyor adama, tahta kılıç normal dövüyorsunuz. Sharpness 1 ve Knockback 1'i var. Eğer yayda bir ok var, adam nasıl ölecek yani, bir ok bir şey mi diyeceksiniz. Eğer yay adama tek atıyor ve eğer öldürürseniz bir tane daha ok geliyor. Mesela yani zaten tek attığı için. Tamam, daha 5 canınız var oyunda.
Ben öldüm.
Mesela şimdi ben öldüm, geriye 4 canım kaldı. Ha. Ama çok kişi varsa dalma, boş boşuna canı gitmesin.
Önümüze geleni mi öldüreceğiz?
Az önce lagdan adamı bana attı, ok geri sekti. Ve öldü. Bende lag var.
Aa, yerde yayım var. Yerdeki yayı aldım.
Yayı almak bir işe yaramıyor ki, ok almam lazım.
Sanırım.
Yayın zaten her zaman olacak. Tamam, öldürdüm. Bir de adam öldürdüğünüz zaman canınız fulleniyor. Yani arkadaşınız adamın canını azaltsın, ben onu öldüreyim gibi bir şey yapamazsınız. Yani yapabilirsiniz ama arkadaşınız ölürse o zaman planınız suya düşer. O işi ıskalamışım. <laughs> Ne oldu? Hakan, team miyiz? Yok yani team miyiz?
Neredesin sen?
Birbirimizi öldürebilir miyiz, öldürmeyecek miyiz? Bu yanlışlıkla adamı öldürdüm.
Öldürmeyeceğiz.
Tamam. Şu an uçabiliyor musun?
Öldüm.
Öldür. Okla öldür.
Bir tane adamın arkasındayım.
Okla öldürmek daha iyi, adam fark ettirmeden.
Aa, okum var doğru.
Öldürüyorsa. Az önce uzak mesafeden adama headshot attım.
Ama öldüremedim.
Hakan adamı... <laughs> Ya seni öldüren adam beni öldürdü ve ben artık tamamen öldüm.
Ne oldu, vuramadın ezik. Öldüm.
Uçabiliyorum. Yukarı tava bastığınız zaman burada bilginizi verebilirsiniz.
Ben de.
Mesela Black Attack diye ben 5 kişi öldü. Ben 4 kişi öldürmüşüm. Algan kimseyi öldürememiş. İkimiz de 5 kere öldük. Algan helal sana, kimseyi öldürmeme rekorunu kırdın galiba. Yok, bir kişi daha var. 2012 Harley 01. 2012 gibi isimler vermek çok saçma bence. 2013 olunca hiç havası kalmıyor.
Bence de.
Ben koyardım ama. 2020 koyardım mesela, hiç şey olmazdı. 2500 falan.
Bilmiyorum ama 2012 falan <clears throat> anam sesman oldu. Hayır. 2012 falan. Az önce Coca-Cola Light içtim de. Reklam yapıyorum burada. Sesim gitti birden. Evet, şimdi Coca-Cola Light'ı kötüleyebilirim.
Terbiyesiz. Reklamcı.
Sakın içmeyin, sesiniz gidiyor. Sabah arkadaşla konuşuyordum.
Benden habersiz kola içiyorsun ha?
Yine One in the Chamber oynuyorduk.
Şerefsiz.
Daha sonra yanında Powerade vardı bir tane. Çok yorulmuştum. Spordan gelmiştim. Koşmuştum falan. Çok yoruldum. Futbol oynadım. Geldim. Çok yoruldum. Yanında Powerade vardı. 5 gündür ağzı açık bir şekilde orada beni bekliyormuş. Meğer. 5 gündür yani böyle 5 gün önce falan açmıştım ağzını, kapatmayı unutmuşum.
Demek ki seni yemek istiyor.
Bir yedi. Falan karnım ağrıyor oldum. Sonra biraz bekledim ve karnımın ağrısı geçti. Sonra bir daha onu içmedim.
Reklam yapmak gerekirse reklam yapmak lazım.
Oha, adam taktiksel daldı bana bildiğin. Ha Algan, o sen misin ya? Ben sana ok attım. Boşu boşuna ok gitti. Arkandayım bu arada, haberin olsun. Aynen.
Gel hadi şu adama.
Tamam, o benim, haberin olsun. Vurma bana!
Öldürdüm. Dur sana ya, o kotayı.
Atamaz ki.
Yay yani.
Atılmıyor Algan, atılmıyor.
Oh.
Tamam, yayla ıskalamak çok kötü bir şey.
Isırladım. Hem de yayla.
Bu adam bana attı ve ya atmadı, bilmiyorum. Görmedim. Bu. Team misiniz lan siz? Team.
Birini öldürdüm.
İyi. Okla mı?
Sana dalan adamı öldürdüm.
Ya neden bu kadar hareketlisiniz siz?
Evet.
Bu. Ya neden skinin bu kadar havalı?
Adamlar team.
Bunu sana öğreteceğim. Bana ok atmaya çalışmak neymiş göreceksin. İşte. Bana ok atmaya çalışmanın şeyi bu. Bilmiyorum.
Neyi?
Ben de tek olanı öldürdüm.
Seni öldüren adamı öldürdüm.
Sen öldürünce. Oho. Tamamen mi yoksa?
Ben öldüm. Tamamen mi?
Daha canım var yani.
Hayır, tamamen değil. Bakayım.
Benim
Bir kez daha ölürsem ölüyorum.
de aynen. Kardeş olunca böyle bir şey.
Çok normal. Ben hayatımın rekorunu kırdım adam öldürme sayısı olarak.
2. Ben 3 yaptım.
2.
Algan ben öldüm bu arada tamamen.
Bir dakika.
Uçabiliyorum.
Ve bu One in the Chamber'ın bir kötü yanı var. O kadar da kötü yan değil ama yani bence hiç güzel bir şey değil. Tamam. Gördüğünüz gibi böyle map. Oh, güzel.
Evet, geri döndüm.
Gerçekten güzel mapleri var. Ama bu map'in yanında başka bir map var yani. Map'leri mesela şurada gemili map var. Gemiliydi galiba orası, bilmiyorum. Yok. Mesela orada başka map var. Burada başka map var. Hepsi yan yana böyle. Gökyüzünde yanda böyle dağlar olacak şekilde falan daha doğal bir görüntü verselerdi mesela daha güzel olurdu. Sence Algan? Yani buranın bu yıldırı kötü olmuş bence.
Bence de.
Bu yıldırı kötü olmuş. Adamlara domates fırlatmak lazım. Adamlara domates fırlatmak lazım.
Adamlar şerefsiz.
Domates... Algan. Benim nedir pantolonum var.
Aha, ölmedim, yaşıyorum.
Oh, yanlış şey.
Ha.
Biliyorum, az zaman var zaten.
Oha, benim de var.
Evet, yeniden başlıyor. Hakan, herkes öldüğü zaman yeniden başlıyor.
Oyun yeniden mi başlıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Ne?
En son ben öldüm.
Sanmıyorum. Vallahi.
Vallahi öyle.
İşte böyle ölürsün.
Oha, adam bana çok pis çakıyor.
Ben çakmasına izin vermedim.
Öldüm. Şerefsiz adam beni öldürdü. O şerefsiz adam.
Ya öldüm, kastı.
Şerefsizin tekiydi.
Okum. Hayır.
Öldüm. Aha, gizli bir yer buldum.
Okey.
Cook. Ha?
Şimdi şu fail yapan adamı öldürmem lazım.
Fail.
Onu öldürmezsem kendimi hiç affedemeyeceğim. Ama gerçekten havalıymış tabii. Öldürdüm, tamam. Kendimi affettim. Affettim ki. Aferin sana. Çok büyük bir başarı.
Bir adam öldürdüm.
Oha, bir adam öldürdüm. <laughs> Oha, iyi bir adam ıskaladım. Ve öldürdüm beni. Cezaları. Hareketsiz adamları öldürmeyi çok seviyorum.
Hu!
Adam o benim abi, ateş etme.
Öldürdüm.
Bir adam öldürdüm.
Bir adam öldürdüm.
Bu videonun adını ne koyacağım buldum. Bir adam öldürdüm yapacağım bu videonun adını. %100 tutar. Sen bana mı ediyorsun?
Bence.
Tamam.
Bir adam öldürdüm.
Ben sana mı vurdum? Öbür adama vurdum. O adama sana vurdu.
Ne vuruyorsun bana?
Ve bu arada kavga çıktı ve Dorukhan Algan'ı dövdü. Desem ne olur. Fark etmez. Tamam, bazen oluyor. O normalde olmaması gerekiyor da bug o.
Aa, benim iki tane okum var.
Bug gibi bir şey. Mesela bu adamın da iki oku vardı ve ikisini ıskaladı sana. Ve ben de ödül olarak onu öldürdüm.
Yani adamın attığı sekti geri. Geri sekti. Oha ne biçim vuruyor? Hayır. Dur!
Öldün mü?
Hakan yukarıda adam var, ismini görebiliyorum. Neyse böyle beklemek hiçbir şeye çare olmayacak. Adam sana nişan aldı da ben de ona ok attım. Sinirden. Hayır. Ama okunu boş harcadı, şimdi öldürebilirim onu.
Öldün mü?
Hadi be, o beni öldürdü. <laughs> Oha! İkimiz de öldürdü sırayla. Hayvana bak.
Oh.
Oha yine öldürdü hayvan.
Ben 3 kez öldürmüşüm. Ben tamamen öldüm ama.
Tamam, bu adamla ikimizin de son bir canı kaldı. Her şey bana bağlı. İyi.
Ben şu an sana bakıyorum. Aa, nereye vurursak o tarafa ışınlanıyor.
Yok ya. Bu her zaman aynı yere ışınlıyor her zaman.
Vallahi.
Fark edemedim. Şimdi bu adamı bulmam lazım.
Ha.
Tamam orada. Hakan onunla izleyici modda.
Arkanda adam var. 3 tane. Şu an bana doğru ok tutuyorsun. Burada bir adam var. İsmi de seni öldüren adam.
Küçük küçük uzun ne?
Yani kıcık su kuzu.
Ha! Ha! Kaç! İtiz kaç! Kaçız.
<laughs>
Kaç!
Hack. Adamın ismini aldım.
Hayır Hexit!
Adamın plakasını aldım.
Ha! Hackli! Hackli pislik!
Hexes.
Ha! Ha! Tamam hack kullanıyor. Ha!
Hexes.
Kaç! Hackli.
Hexes.
Hacklilerden kaçmalıyım. Annem bana öyle öğretti.
Oğlum. <laughs> Sen hep kaçıyorsun zaten ya.
<laughs> Ama orada shift'e bastım. Adam beni nasıl kullanıyor? Alma adam hack kullanıyor. Modus var onda. Ben shift'e... Aga shift'e bastım, benim adımın gözükmemesi gerekiyordu ve adam beni gördü.
Yok ya.
Hack kullanıyor hack. Modus'u var. Aynen. Algan önce hackliyi öldürmemiz lazım.
Adam modus kullanıyor.
Geğirmeyi bırakırsın.
Arkam permiş.
Nüpermiş. Ben bir adam öldürdüm.
Ben de şu seni öldüren adama ok attım.
Uy.
Ama adam ölmedi. Çünkü adamı bulamadım. Yani vuramadım. Bulamadım derken vuramadım.
Aa, takım çalışması yaptılar bana karşı.
Tamam, şu seni hep öldüren adamı öldürmeye çalışacağım.
Hack, işte hack kullanan adam yani hacksız.
Hexes'ı.
İsminden belli. Hack kullananlar.
Wolf'undaki prolar olur ya hani. Yani pro normal oynayan fark etmez gibi mesela bizim arkadaşımız fark etmez.
Aha, adam artık hiç tanımıyor. Kime sorsan o kim lan der. Ya yine okum gitti. Başlar başlamaz.
Fark etmez çarını satmasaydı iyiydi.
Potada kaldım. Algan bu şeyde basketbol potası var.
Oha. Adam beni sürttü.
Yani bu arada yaz gelince videolar daha fazla da gelebilir, daha az da gelebilir.
Hexus.
Eğer daha az gelirse çok anormal bir durum olur biliyorum. Ama evet.
Ama bizim için normal, sizin için normal olmayan bir durum olur.
Helal ama ben koşamıyorum.
Hexus'u öldürdüm.
Benim adam özürlü. Ya Algan. Şimdi Recep İvedik'ten ama Recep İvedik'ten çıktı. Cem Yılmaz'dan alıntı yapayım mı? Cem Yılmaz'dan alıntı yapıyorum şimdi.
Milki. Ne?
Şimdi Cem Yılmaz abisine fundamentalsı şey diyor işte.
Aa.
Abisi Cem Yılmaz'ı sürekli şey, yani tam hatırlamıyorum adını nasıl bir konu olduğunu da. Şimdi Cem Yılmaz'ın abisine böyle adını bilmiyorum. Bir şey bir şey Yılmaz olabilir. Bilmiyorum. Başka bir şey olabilir. Belki soyadını değiştirmiştir. İşte büyük olana komedi falan yüklediniz mi diyor.
Oha. Ha.
Daha sonra ana biz onu unuttuk. O zaman hepsini ortancıya yükleyin falan diyorlar işte. Yani öyle bir espri yapıyor. Bence gayet komik. Çok yaratıcı bir espri. Hatta Algan hatırlıyordu belki. İşte. Ha, Fundamentals.
Filmde izlediniz mi?
İşte daha sonra bunu da şöyle bir şey yapabiliriz. Black Attack TR'ye özürlü olmama şeyi yüklediniz mi? Ana biz onu unuttuk. Ne olacak şimdi? Hepsini Black Earth TR'ye yükleyin. Seni öldüren adamı öldürdüm Algan. Hadi ya. Benim kaç canım kalmış bir bak.
Helal. Ben tamamen öldüm ama.
Kaç?
Senin kaç canın kalmış söyleyeyim mi? 2.
2 mi? İki kere mi ölmüşüm, iki canım mı kalmış?
Aha. 2 can kalmış.
Oha, bir adam daha öldürdüm. Ne kadar proyum ya.
3 kez ölmüşsün.
Özürlüğüm filan. Algan.
7 kişi öldürmüşsün.
Algan özürlüğüm filan ama çok güçlüyüm.
Şu an en iyi ikinci kişisin.
Olsun.
Şu an en iyi ikinci kişisin.
Özürlüyüm filan ama çok güçlüyüm. Çok olsun işte.
Ben de en iyi sondan üçüncüyüm.
Adam nerede söyle.
Aa, seni gördüm.
Şurada bir adam.
Arkanda, önündeyim.
Şurada bir adam.
Arkanda. Oraya gitti.
Of çok pis vurdu.
Gitti. O da ok attı yere.
Onun kaç canı kalmış? 4. Bir canı kalmış o. Şu an herkesin bir canı kalmış. Ölmemem lazım. Şurada saklanıyor. Oha. Bir dakika. Algan. Ben map'in dışına çıktım.
Sen neredesin? Ha.
Hayır Algan direkt yani.
Bende de bir kez olmuştu.
Burada bir boşluk vardı, oradan aşağı attım. Atladım.
Oha.
Yok iyi, o yapamaz ki.
Kesin Hexes yaptı.
Şu anda
Bu arada basketbol potasını buldum.
Algan, şu anda ben öbür map'e gidiyorum. Hem de yürüyerek.
Oha.
Ama adam ıskalamaya iyiydi. Burada ölürsen çok kötü olur. Oh! Oh hayvan. Oha, bu çok pis vuruyor. Yalnız çok pis vurdu o. Hileci bence o. Koşarken bana kaç kere vurdu be, hile kullanıyor. Evet.
Yalnız oyun yeniden başlıyor.
Bakayım video kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş. Bu videoyu da birazdan bitiririz. Bu. Aynen.
Yani bir oyun, bu oyun bitsin biter gibi.
Tamam, bir kişi öldürdüm. İyi ilerliyoruz.
Tamam, bir kez öldü.
Ne oldu be, birden lag girdi, bir şeyler oldu.
Aha, ay dünyadan aşağı düştüm. Ha, geri geldim. Evet. Seni gördüm. Senin önündeki adama ok attı.
Oh. Ay bu.
Ama ona gitmedi doğal olarak.
Tabii sen kimin kardeşi abisi? Kardeşisin daha doğrusu. Ben de bir şerefsiz dövümüne dövüştüm ve ben kazandım.
Şerefsizle ölümüne dövüşe girdik. Öldüm.
Oğlum özürlüler iyi oynuyor bak. Sallıyor sallıyor filan ama iyi oynuyor. Yani benim karakter özürlü olduğu için.
Einstein.
Karakter özürlü, bende sorun yok da karakter özürlü. Ne yapayım, Minecraft böyle herkese bir zeka vermiş, benimki de vermiyormuş. Elimizdekilerle yetinmek zorundayız. Değil mi Algan? Algan, yardım ediyorum sana. Okuma gücü!
Yani.
O öldürdüm lan. <laughs> Algan yanlış arayayım. Okuma gücü! Oo, öldürdüm lan.
<laughs>
Benim kaç canım kalmış?
Ben tamamen öldüm.
2. Şu anda odadaki en iyi kişi ben miyim, değilim. Bir kişiyle eşitim, tamam. Hayır yok, benimle aynı öldürmeye sahip olanlar da var.
Sensin lan en iyisi.
Hatta şimdi birisi beni geçebilir belki. Wow, birinci oldu abin.
Bundan sonra bir kez daha oynayalım.
Çok oynadık ama.
Sonuncu olsun.
Huh!
Boş ver ya, bir şey olmaz. Bir kişi öldürdüm videonun ismi.
Bir kişi öldürdüm. Bundan sonra Spleef videosu gelecek. Spleef.
Ne videosu?
Survival Craft ne Algan? Öyle bir şey mi var?
Survival Craft değil mi lan?
Survival Games.
Hani.
O Spleef'ten sonra gelebilir. Ben de tamam oldu.
Ya işte ondan.
Neyse artık bitirsek mi videoyu? Ben sıkıldım biraz.
Tamam. Evet, bir sonraki videoda...
Ben de biraz sıkıldım. O zaman bir video.
Ne?
Aa, senin önündeydim daha demin.
Biliyorum biliyorum.
Bak arkandayım, önündeyim.
Bir dakika, burada çıkış mı var, yokmuş, tamam. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın. Bu ne? Ha, iskelet kafası. Evet, esen kalın.
Sen kalın.